Takip ediyoruz seni. Harikuladesin. İyi geceler diliyorum. Peki. Hemen medya arkasına bakalım ne var.
Defteri.
Evlilik cüzdanı.
Niye böyle sarılıyorsun ona böyle?
Biz buna ulaşmak için nelerden geçtik ya.
Evet. Bu. Bakın. Değerli gençler, değerli gençler. Burada sizlere sizin televizyon seyretmediğiniz saatlerde dünyada neler oluyor? Yani bizim dünyamız burası, memleketimiz. İçine kapaklanmış bir ülke olduğumuz için dolayısıyla kendi dünyamızda neler oluyor diye bakıyoruz. Ha derseniz ki bu bizi ilgilendirmiyor. Göreceksiniz siz de şeyi. Nasıldı o laf? Göreceksiniz siz de şeyinizin. Niye göreceksiniz? Çünkü işte bu ailelerin çocukları sizin bindiğiniz uçakları kullanacaklar. Bu ailenin çocukları sizi tedavi edecekler. Böyle ailelerin çocuklarıyla komşu olarak oturacaksınız. Dolayısıyla toplumu tanımakta yarar var. Bu hikayeyi ben uzun süredir takip ediyorum ve bu kızın mürüvvetini görmeyi de çok istiyordum. Sonuçta <laughs> evlendi ve müthiş bir çocukla evlendi. Çocuk ne olursa olsun umurunda değil. Annesi arıyor falan, gelinle kavga ediyorlar, hiç umurunda değil. O türküsünü söylemek istiyor. O türkülerini söylemek istiyor. Kız da ona sen türkülerini söyle, ben kayınvalidemle dövüşürüm diyor. Ve ya müthiş müthiş, izleyelim.
Niye böyle sarılıyorsun ona böyle?
Biz buna ulaşmak için nelerden geçtik ya.
Esra ablacığım, Esra abla ben bir türkü söylemek istiyorum da.
Önce pastanızı kesin.
Alo.
Alo.
Hı.
Anne.
Ey oğlum.
Anne nasılsın?
Mutlu oğlum.
Sağ ol anne.
İyiyim oğlum, ben de senin yanında olmak istiyordum Öztürk.
Sağ ol.
Anneciğim merhaba de.
Sağ ol. Sağ ol.
Anneciğim merhaba de. Anneciğim.
Ben sana anne demiştim, alacağım bu cüzdanı Öztürk'üne demiştim, dur. Gel de ayır bakayım. Gücün yetecek mi? Hadi gel. Ben Öztürk'ü alacağımı söyledim. Alırım da. Söke söke.
Alo.
Hay Cemile teyze. Ay Kezban teyze.
Ben onu istemedim ya oğlum var ya.
Bak.
Ha.
Oğlumu ayıramadım ben, ayıramadım onu.
Sen sevenden nasıl ayırıyorsun düşmanları? Vallahi ya. Ayırıyor, ben de konuştum, ne yapayım? Dolduydum vallahi, hak etti o.
Peki nikahı mı bekledin dolu?
Ben de nikah defterinden sonra sana gösteririm dedim. Ya bu kadar et.
Esra abla ben bir türkü söylemek istiyorum ya.
Söyle Öztürk söyle.
Yüreğimde yara geldi, sen de benim oldu derdi. Hasretine gidebildim, güzel bu nasıl sevdaymış.
Ben bir kaynanayım. Benim 4 tane gelinim var ve ben 4 gelinimle bir arada yaşıyorum. Ne var? Çekeydin, herkes çekti.
Çekeydin diye seni aşar. Seninle konuşmak istemiyorum. Seni aşar sana.
Bu da yine gençler bizi ilgilendirmiyor demeyin, modern kadının dramıdır bu da. Hangi çağda yaşıyoruz diyor kadın. Hangi çağda yaşıyoruz? Çok haklı. Görelim.
Ben aile sorunum senden mi sorumlu? Aa, deli mi ya bu?
Ne?
Sana ne? Hangi zamanda yaşıyoruz biliyor musun? Hangi çağda yaşıyoruz? Bir kişi kan yutturup bin kişi sürüyü güttürü.
Evet.
Sen ne yapıyorsun?
Hangi çağda yaşıyoruz? Bir kişi kan yutturup bir sürü kişi sürü yutturuyor. Hangi çağda yaşıyoruz? Öğrenin bunları, öğrenin. Devam.
Hangi zamanda yaşıyoruz biliyor musun? Hangi çağda yaşıyoruz? Bir kişi kan yutturup bin kişi sürüyü güttürü.
Evet.
Sen ne yapıyorsun? Sana ne?
Bana ne mi?
Yok o karıya diyorum ben, o karıya. Beni sinirlendi bak. Saçmalamayacağım. Bak kendime gelemiyorum.
Sinirlendi.
Kapatın o telefonu.
Schuster Fatih Tekke'yi yedek olarak bile ilk 18'de soyundurmadı.
Şimdi bu çok önemli bir konuşma. Bizi ilgilendirmiyor demeyin. Bir kere baştan aşağı spor. Sporu biliyorsunuz. Spor sağlığa yararlı bir eylem. Bana sorarsanız hep aynı sporu yapmak sağlığa çok zararlı. Onun için mümkünse koşun, zıplayın, takla atın ve eve geri dönün. Yani hep aynı şeyi yapmamak lazım. Sürekli zıplamak çok zararlı. Sürekli koşmak da öyle. Sürekli seks, aynı hareketler. Yani bir teviye aynı hareketleri yapmamak gerekiyor. Burada çizgili tişörtlü abiyi tanıyor musunuz oradaki?
Evet.
Kim?
Sağdaki soldaki yani ikisi de çizgili.
Enine çizgili olan Erman Toroğlu. Evet.
Erman Toroğlu.
Erman abiye, enine çizgili abiye çok dikkatli bakın lütfen şimdi. Görelim.
Yedek olarak bile ilk 18'de soyundurmadı. Yaptı, böyle yaptı. O tartışmanın sonunda kapının önüne koydu. Türkçesi bu. Benim otoritem var dedi. Koydu.
Bunun adı ne biliyor musun?
Evet.
Radyo Televizyon Üst Kurumu'nun bizlere verdiği sınırlama içerisinde en mütevazi, en beyefendice bunun adı hainliktir. Schuster'in yaptığı. Bunun adı Mahkemeden korkmasam, Beşiktaş teknik direktörüne saygım olmasa çok.
Ya abarttın sen. Sonuçta bir teknik direktör bir futbolcu gönderiyor ya.
Bak kardeşim, maçı kazanmışsın.
Hacı gönderiyor Misimoviç'i, ona söyleniyorsun.
Hayır kardeşim bak. Bak bu çok farklı.
Yani
Hiç uzatmayacağım, ben yekten gireceğim.
hı.
Bernd Schuster'in yaptığı kul hakkı yemektir. Bernd Schuster'in yaptığı hainliktir. Yani daha başka şeyler söyleyip karşıma hukukun çıkmasını istemiyorum. Ben bir tek cümle söyleyeyim. 32 yaşında UEFA kupasını kaldırmış Fatih'i itin bilmem ne tarafına sokarak kenara koy.
Evet.
Yazıklar olsun ya, utanıyorum. Schuster gibi bir adamı burada konuştuğum için yazıklar olsun.
Peki.
Daha ileri gidemiyorum sana saygımdan. Çünkü sen bir Beşiktaşlısın.
Ya yok, ne alakası var Beşiktaş'ta Galatasaray'la?
Yazıklar olsun.
Bırak bir şeyler olur mu?
Yazıklar olsun.
Üzgün durma ne olursun, bu haline dayanamam.
İşte sunucu olarak da yolun sonunu izliyoruz. Program yapmaktan bu kadar mutlu olan bir insan. Bu kadar mutlu olan bir insan. Birisi şarkı söylediği zaman mutluluktan deliriyor. Kendi endamını göstererek şöyle danslar, manslar falan. Abi neredeyim, uçuyorum ya. Bu zevk, bu zevk. Çok isterdim böyle mutlu olmayı. Ben o kadar sıkılıyorum ki. Görelim.
Haline dayanamam, dayanamam bu haline. Söyle derdini bileyim, dermanını getireyim. Yıldızı iste gökyüzünden, onu bile indireyim. Söyle derdini. Mutluluğun formülü çok açık.
Yine yöresel adetlerimizi, sözlerimizi öğrendiğimiz çok önemli Türk folklorunu seyirciye evliliktir, boşanmadır, aile nasıl yemek yer, nasıl oturur, nasıl kalkar çok güzel aksettiren ve aynı zamanda da Türk folklorundan çok güzel deyimler serpiştirilmiş bir program izleyeceğiz şimdi. Altına işeyen çocuğun boyu uzun olur sözünü bu programda ilk defa öğreniyoruz. Görelim.
Bir sen, bir ben, bir de bebek.
Yavrum bu kadar uzun olana genelde suladık diyorlar ya da altına işeyenler çok böyle uzun olur der. Ama ne yapayım ya? Çocukken altına işeyenlere çok uzun boylu olur der.
Anne tarafı öyle. Anne tarafı öyle.
Ay canım ya.
İşte inanılmaz bir yetenek. İnanılmaz bir yetenek. Bu yeteneklerin olduğu programları izlemek istiyoruz. Görelim.
Başka ne yapıyorsun mesela, hani diyelim ki geçtin.
O konulara girmesek. Hiç girmesek o konuya.
Başka nereni oynatıyorsun?
Hayda.
Bir daha geldiğinde ne yapacaksın bize?
İstediğiniz müziğin üstüne yapabilirim.
Aynı şeyi ama.
Hep memeden mi gideceksin diyor.
3 Haziran Perşembe.
Doğuş, sen de memelerini oynatıyormuşsun duyduğum kadarıyla. Hani bir oynat da şurada neşemizi bulalım. Çok heyecanlı bir şey.
Gerçekten değil mi?
Şaka yapıyorum.
Bir oynatıyorum ya ben de.
Oynattığın gün programı kapatıp giderim. Ki bir kere de oynattık. O gün bırakmamıştık programı. Kim oynatmıştı? Ha, istemeden oynatıyordu yahu. Kim o? Vahe oynatıyordu. Evet. Seyirci takıldı ona. Vahe böyle konuşurken falan değil mi? Başka birisi konuşurken mi? Yapma yapma. Tamam. Vahe de böyle yanlışlıkla oluyor. Tak tak ediyordu filan. Niye böyle bir şey var yani bilmiyorum. Kariyer yapmaya gerek yok. Meme oynattım mı tamam, bu iş bitiyor. Ya şimdi Mehmet Ali Birand biliyorsunuz. <laughs> Hakikaten çok sevdiğim abimdir. Hem mektepten hem de haberci olarak ne kadar takdir ettiğimi herkes biliyor. Birand hakikaten o kadar zorlu, dehşet bir haber bülteninden sonra bizi hakikaten gülümsetmeyi başarabilen ender televizyonculardan biri. Ve konuyu da çocuğa getirir hep. Çocuğa getirir, yani aşka getirir konuyu. Çok güzeldir. Dil sürçmesi gibi gösterir. Bir ikileme oldu. Ne dedi? Kimselere vermeyin dedi. Sonra kime istiyorsanız ona verin dedi. Ve arkadan bir şey geliyor mu diye bir sezondur aportta beklerken geçen gün sevgiyle kayın diyerek
Gerçekten. Gerçekten.
üçlemeyi tamamladı. Şimdi sırasıyla izliyoruz. Buyurun.
3 Haziran Perşembe gününü böyle yaşadık. Yarın da kimselere vermeyin, yine birlikte olalım ama bu akşam unutmayın. 32. günde çok önemli bir tartışma var. 7 Haziran Pazartesi gününü böyle yaşadık. Yarın isterseniz randevu verin, isterseniz başka bir şey verin. Ne verirseniz verin ama yarın akşam yine Kanal D'de ekranın karşısında olun. Hoşça kalın efendim, iyi akşamlar. <laughs> Yarın akşam kimseye randevu vermeyin, yine birlikte olalım efendim. Hoşça kalın, sevgiyle kayın. Kalın, iyi geceler.
<laughs> Ay, ay müthiş. Peki Cemile Aydın bizi Manisa'dan